Merhaba dostlar. Bugün Alanya'nın en güzel turistik OBAGÖL Mahallesi'ndeyiz. Oba Mahallesi değil arkadaşlar. OBAGÖL Mahallesi'ndeyiz. Göl Mahallesi çevre yolunun hemen alt kısmında. Denize 400 metre uzaklıkta site içerisinde 2+1 Amerikan mutfak, net 70 metrekare, brüt kullanım alanı 85 metrekare olan full eşyalı satılık evimizi tanıtacağız. Lütfen videonun sonuna kadar izleyin. Bu fırsat turistik bölgedeki denize 400 metre, güneydoğu cepheli, asansörlü, saunalı, açık havuzlu, site içerisinde kendine ait peyzajı olan, az sonra da ekleyeceğiz zaten, göreceksiniz videolarda. Bu mükemmel konumdaki dairemizi kaçırtmanızı istemiyorum. Fiyat bilgisi yine her zamanki dediğimiz gibi ya mesaj atarsınız ya da profildeki numaramdan bana ulaşın. Fiyat bilgisini vereceğim. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdi ufaktan dairemizin içine doğru gidelim. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Evet dostlar. Binamız, balkonumuz bu şekilde havuz manzaralı. OBAGÖL Mahallesi'nde. Genelde yabancıların oturduğu lokasyonda. Yeni bina, site içerisinde 2+1 full eşyalı satılık dairemizi göstereceğiz. Evimizin durumu bu şekilde. Güneydoğu cepheli, bütün camlarında panjur vardır. Eşyaları son derece temiz ve kalitelidir. Beyaz, siyah beyaz mutfak mobilyası mevcuttur. Beyaz eşyaları hepsi arçelik. Buzdolabı boştur. Az önce de gösterdiğimiz gibi evin cephesi ana yola bakmaktadır. Güney cepheli 2+1 net kullanım alanı 70 metrekare, brüt 85 metrekare olan dairemizin sunumunu yapıyoruz. Dairemizde 2 adet tuvalet, 2 adet banyo vardır. Merkezi şu şekilde elektrikli bir su ısıtıcımız var. Bu merkezidir. Bütün evin içindeki musluklarda yaz kış elektriğe bağlı olaraktan sıcak suyumuz gelmektedir. Hemen şurada bir odamız daha var. Burası yatak odası geçiyor dostlar. Yatak odamızın da şöyle küçük bir balkonu mevcut. Hemen evin bu balkonundan çevre yolunu görüyorsunuz zaten. Çevre yolu gözükmekte. Yatak odamızda ebeveyn banyosu mevcuttur. Klozet, duşakabin burada da var. Bütün evin her tarafında merkezi sıcak suyumuz mevcuttur. Spot aydınlatmalarımız vardır. Hemen burada bir odamız daha var. Eşyalarımızın durumu bu şekilde. Acil satılıktır dairemiz. Çok güzel bir lokasyondadır. Turizm, otel ve esnaflarının bulunduğu bir lokasyonda. Konum olarak mükemmeldir. Dostlar, bu dairemizi değerlendiriniz. Sormak istediğiniz bir şey varsa profildeki numaramdan sorursanız sevinirim. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıklı günler dilerim.
Binamızın alt tarafına indiğimizde spor salonu bizi karşılamaktadır. Spor salonunun manzarası havuz ve yeşilliğe bakmaktadır. Hemen binanın girişinde oldukça refah ve güneş gören bir çalışma alanı vardır. Yine aynı bölgede depolama ve bisikletlerin park alanı için yerler mevcuttur. Şu şekilde gelince hemen binamızın diğer doğu tarafındaki alan burası. Kamelya oturma alanları ve yürüyüş alanları mevcuttur. Bu şekilde binamızın girişi vardır. Girdiğimiz zaman hemen sol tarafta zeytin ağaçları ve diğer süs bitkileri ile binamızın bahçesi düzenlenmiştir. Havuz manzaramız da göründüğü.